Alo, alo, sesim geliyor mu? Doktorla görüşmek istiyorum.
Merhaba hanımefendi, muayene olmak için bizi aramanıza teşekkür ederiz. Bu hat sadece randevu almak isteyenler içindir. Lütfen randevu taleplerinizi bize WhatsApp üzerinden bildiriniz.
Ben hemen muayene randevusu almak istemiyorum. Benim miyomlarım çıktı. Çok fazla sancım ve kanama şikayetlerim de var. Belim de ağrıyor. Pandora Üniversitesi'ndeki doktor ameliyat dedi. Oraya gidip gelmesi çok zor. Ben doktorla öncelikle telefonda konuşmak istiyorum. Hem doktorun sesini duymak istiyorum. Doktor sorularımı da cevaplasın. Sonuçlarımı size WhatsApp üzerinden göndereyim ve doktor bey onlara da ameliyat öncesi hemen bir baksın. İşte doktor bey beni güzelce bilgilendirirse ve ikna ederse ameliyatımı size olurum. Muayene olmaya da gelirim.
Hanımefendi, doktor bey telefon ile tıbbi hiçbir konuda muayene etmediği kişiler için görüş, öneri ve tavsiye sunmamaktadır. Muayenesini yapmadığı, hiç tanımadığı, karşılıklı göz teması kurmadığı hiç kimsenin tetkik sonuçlarını da değerlendirmemektedir. Doktor beye maalesef ön pazarlıksız ve şartsız şekilde muayene olmak için randevu almanız gerekmektedir. Randevu talebiniz varsa bunu hemen karşılayabiliriz.
Beyefendi dedim ya size, ben telefonda doktorun sesini bir duyayım, sorularımı sorayım, memnun kalırsam muayene olmaya gelirim. O yüzden siz beni doktora bağlayın. Hem neden doktorla görüşemiyorum, orası özel değil mi?
Kesinlikle hanımefendi, burası özel jinekolog doktor muayenehanesidir. Fakat hekim ile sizin aranızda bir hekim hasta bağı kurulmadığından, yani siz doktorumuza hiç muayene olmadığınızdan, doktor sizi hayatında hiç görmediğinden sizi doktora bağlayamayız, sonra cevabını istediğiniz konular ve inceleme taleplerinizin tamamı birebir jinekolojik muayene olmanızı gerektirmektedir. Eğer doktor sizi hiç görmeden ve de muayene etmeden sorularınıza cevap verir, tahlillerinizi değerlendirir ise insan sağlığını ticarileştirmiş, maddiyat beklentisini de sizin sağlığınızın önüne koymuş olacaktır. İşte bunlardan dolayı muayene randevusu almak zorundasınız ve sizi hekime bağlayamayız. Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Ama ben sizden önce bir sürü doktoru aynı bu şekilde aradım, onların hepsiyle konuştum, onlar beni cevapladılar, tetkiklerime de baktılar, size ne oluyor? Hem ben size ameliyat olmazsam, muayene ücretim boşa gidecek, ne biçim bir sisteminiz var, cevaplasanız ölür müsünüz?
Hanımefendi, doktor bey